Sevgili kardeşlerim, diğer sorumuz, kurban kesildiği zaman, kurban kesildikten sonra o kurbanın karnında içinde yavrusu çıkıyor. Bu yavruyu ne yapmak lazım? Yenilir mi? O yavruyu da kurban olarak kesmemiz gerekli mi diye bir soru var. Sevgili kardeşlerim, kurban için alınan hayvanın karnında kurban kesildikten sonra eğer o yavru da canlı ise, canlı olarak duruyorsa o zaman o kurba, o yavruyu da aynı şekilde o kurbana tebiiyetle ona ait olmuş oluyor. Onu da kurban olarak keseceğiz. Ama kesme anında kestiğimiz zaman o kurban, yani o kurbanın karnında olan o yavru da o kesme anında ölü olarak ölürse o et de yenilir ona tabiiyetle. Ama daha önce ölmüşse, daha kesilmeden önce eğer anne karnında öldüyse o zaman o ölü olan yavru, anne karnında ölü olarak bulunan o yavru yenilmez. Onu e, hayvanlara, köpeklere, kedilere vermek gereklidir sevgili kardeşlerim.